İkinci okutucu olan H okutucusuna geçelim. H okutucusu önüne geldiği harfi E, bazen de A sesiyle okutur. Elif sadece ve sadece A sesiyle okuturken H okutucusu E sesi bazen A sesiyle okutuyor. Ve H okutucusunun bir özelliği de ilk hecede E sesi olsa bile H okutucusu yazılmaz. Mesela burada dede kelimesini görüyoruz. Birinci daldan sonra da E sesi var ama orada H okutucusu gelmiyor. İkinci de gösteriyoruz. Dede. İlk hecede okutucu olarak gelmiyor. Burada nene, iki tane nun ardarda, sonda H okutucusu. Nene, dere. Dere yine daldan sonra H gelmemiş. H okutucusu 3 tane yazımı var. Birleşmediği zaman önceki harfe yuvarlak gelir. Mesela dede'de şurada olduğu gibi, derede burada olduğu gibi okutucu H yuvarlak olarak gelir. Önceki harfe birleşmezse. Birleşirse ya bu şekilde gelir, bu şekilde, ya da bu şekilde aşağı sarkar bir şekilde rikada gelir. İkisi de olabilir, ikisi de aynıdır. Şuradaki şu çıkıntı H okutucusu oluyor. TP. Burada T var başta. 3 noktalı P var. TP. Yine ilk hecede H okutucusu yok.